Bir şey söylemek için karşınıza geldim. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki şu kapıyı kapatayım şöyle. Biliyorsunuz ki ben bayağıdır video atmıyorum. Hatta bayağıdır dediğim yani çok değil. Arkadaşlar, şimdi şöyle bir durum var. Benim böyle gezi videolarım falan var ya hani, onlar işte çok da yani onları çekerken ya nasıl diyeceğim bilmiyorum. Neyse, direkt söyleyeyim. Arkadaşlar, ben şimdi hani bir sürü oyun çekiyorum, edit çekiyorum, şarkı falan her şeyi çekiyorum ya. Artık oyun veya gezi videoları falan pek gelmeyecek. Yani onları çok gelmeyecek. Daha çok böyle edit üstüne yoğunlaşacağım. Editle mizah, ha doğru. Böyle daha fazla yoğunlaşacağım ki şey olsun. Ya işte artık daha çok edit videoları gelecek bundan sonra. Abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.